Gelelim yılan hikayesine dönen bir hadise nihayet sonuçlandı. DEM Partili yetkililerin Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşmesine izin çıktı. Bu görüşme bugün ya da yarın olacak, hava muhalefetinin durumuna göre. Çünkü bir kosterle gidiyorlar. Gerçekten de orada eğer rüzgar şiddetliyse inanılmaz derecede bir dalga oluşuyor ve o dalgalarla normal bir kosterin mücadele etmesi de anlamsız hale geliyor. Çünkü tehlikeli bir hal alıyor. Şimdi DEM Parti Sırrı Süreyya ile Pervin Buldan'ı görevlendirdi. Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere. Dediğim gibi bugün ya da yarın bu görüşme olacak. Sırrı Süreyya Önder daha önce de, Pervin Buldan da daha önce de Abdullah Öcalan'la görüşen isimlerdi. Ve bu görüşmenin biliyoruz ki ilk ateşi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarafından yakılmış. Hatta Öcalan'ı mecliste konuşmaya çağırmıştı. Tabii bu özellikle şehit aileleri tarafından da büyük tepkiye yol açmıştı. Neyse, şimdi sonuçta DEM Parti yetkililer görüşecekler kendisiyle. Bugün olur, yarın olur. Ama bu görüşme ne getirecek? Soru bu. Bu soruyu da ben hemen Necdet Saraç'a yöneltiyorum.
Ya bu tabii kolay bir soru değil. Çünkü birkaç alternatifi var gerçekten. Birkaç senaryo var. Birincisi tabii şunu söyleyeyim. Yani iktidar Kürt meselesinin çözülmesi noktasında samimi değil ama tartışmayı samimiyet testi üzerinden kurmanın getirisi olmuyor. Bu meselenin çözümünü isteyenlerin sonuçta kayyum ataması yapmaması gerekiyor. Bu meselenin çözümünü isteyenlerin ya da Türkiye'de bir huzur ortamının yaratılmasını isteyenlerin, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığının gerçekten tümüyle eşit bir yurttaşlığa dönüşmesini isteyenlerin bu meselenin çözümünde daha gerçekçi olması gerekiyor. Bir boyutu bu. Yani bu anlamıyla bir kere bunu söylemek gerekiyor.
Pardon, ben bir yönetmenimize seslenmek istiyorum. Sevgili Ömer, KJ11'i girelim ve onun altındaki DSF'leri de sırayla verelim. Evet, özür dilerim.
Şimdi bu iş öyle bir noktada ki sanıyorum Yanlış söylemiyorum. Sizin söylediğinizden farklı olarak ya işin gerçekten samimiyet testi yapmamak gerekiyor ama kimin gideceğini belirleyen DEM değil, DEM Parti değil. Pervin Buldan'ı ve Sırrı Süreyya Önder'i belirleyen iktidarın kendisi. Yani Adalet Bakanı diyebiliriz ama Erdoğan da oradan bu isimleri belirlemiş diye biliyorum ben.
<clears throat> Öyle mi? Ben duymadım bunu.
Yanlışım varsa yani Dem'in böyle bir isim önerisi olmadı.
<clears throat> Kim söylüyor bunu?
Yani normal Dem'in kurumsal kimliğinde biliyorsunuz eş başkanlar Tuncer Bakırhan'la Tülay Hatimoğulları. Ben böyle biliyorum. Yani ben bu isimlerin DEM tarafından belirlenmediğini biliyorum ki bu isimler uzunca bir süredir konuşuluyordu ama. Yani bunlara isim çıkabilir.
Peki Tayyip Erdoğan'ın belirlediğini nereden biliyorsun?
Çünkü DEM'in şöyle bir açıklaması olmadı. Biz isim vermedik dediler. Bu önemli. Yani kaynaklara sormakta yarar var ama ben isimlerin <clears throat> yani DEM'in bir itirazı oldu mu? Hayır, DEM'in bu isimlere bir itirazı olmadı bildiğim kadarıyla. Ama bu isimleri yine bildiğim kadarıyla DEM belirlemedi. Doğrudan Erdoğan ya da Adalet Bakanı belirledi diye düşünüyorum. Şimdi tabii bu iki isim de önemli isim. Sizin de söylediğiniz gibi bu iki isim daha önce de İmralı görüşmelerini yaptılar. Çözüm sürecinin de önemli aktörleri bu iki isim. Ya buradan ne çıkar? Tabii bu süreç epeyce oyalandı. Yani 1 Ekim'de meclis açıldıktan sonra hemen sonra o meşhur görüntüleri Türkiye kamuoyuna da yansıyan o tokalaşmaları Devlet Bahçeli ile, evet, Devlet Bahçeli ile Tuncer Bakırhan'ın ve DEM yöneticilerinin tokalaşma görüntülerine tanıklık ettik.
Demlilerle el sıkışma görüntüleri, evet.
Daha sonra da Bahçeli birkaç kez meclis grubunda Bahçeli Öcalan'ın DEM Partisi'ne grup toplantısına gelip mecliste konuşmasını söyledi. Sonra gidin görüşün tavrını koydu. Yani iş uzadı. Niye uzadı? Çünkü Suriye'deki gelişmeler bence çok hesaplanmış gelişmeler değildi. Suriye'de HTŞ'nin Halep'e doğru yürümesi, daha sonra işte hepimizin takip ettiği Şam'ın düşmesiyle birlikte ben bu görüşmelerin biraz uzatıldığı kanaatindeyim. Ama bütün bu şeylere rağmen bu tür görüşmelerin olmasını ben işin doğrusu arka plandaki hesap ne olursa olsun eğer sorun çözülecekse önemli hamleler olarak görüyorum. Niye böyle bir talep ortaya çıktı ya da niye böyle bir hamle yapılıyor? Ben bunu iki nedene bağlıyorum. Bir tanesi şu, Erdoğan, Bahçeli'nin de söylediği gibi aslında bir dönem daha Cumhurbaşkanı adayı olacak. Siyasi ömrünü uzatmak istiyor. Siyasi ömrünü uzatırken de kendi gücünü yeniden tahkim etmesi gerekiyor. Daha da güçlenmesi gerekiyor. Meclis aritmetiği bugün Erdoğan'ın istediğini yapabilecek ya da işte anayasa değişikliği
Bir anayasa değiştirme çoğunluğuna sahip değil.
sahip olmadığını gösteriyor. İstediğini yapamayacak diyecektim ama o yanlış olacaktı çünkü istediğini yapıyor. Yani bu meclis 2002'den bu yana Erdoğan ne derse o <clears throat> kararları almış bir meclis. Meclis çoğunluğu yok. Bu görüşmenin arka planında bir anayasa tartışmasının yeniden gündeme geleceği gözüküyor.
Şimdi izleyicilerimize de bilmeyenler için de bilgi vermek lazım.
Gelecek Partisi ve
400 oy gerekiyor değil mi anayasanın değiştirilmesi için?
referanduma gitmeden meclise değiştirmek için evet 400 oy gerekiyor.
400 oy gerekiyor ve
Ama 360 ile birlikte
AKP ile MHP'nin oyları, toplam oyları 400'ü bulmuyor sevgili izleyiciler. Aslında Tayyip Erdoğan meclise her istediğini yaptırıyor ama yaptıramadığı bir tek şey var. İşte bu anayasa değişikliği için yeterli oyunun olmaması nedeniyle yaptıramadığı anayasa değişikliği var. Ve anayasa değişikliği yapıp kendisinin tekrar bir dönem daha seçilmesi ne amaçladığını söyledi Necdet Saraç ki herkes de bunu böyle konuşuyor. O nedenle de bu İmralı görüşmeleri öne çıktı ki Demlilerin, Dem Partililerin de oylarını da anayasa değişikliği konusunda alabilsinler diye. Doğru mu özetledim Necdet?
doğru, evet, doğru bir özet. Tabii alabilirler mi? Bu henüz belli değil. Yani DEM sonuçta, çünkü DEM de tek blok olarak DEM'i düşünmek mümkün değil ama Erdoğan'ın bu noktada DEM dışında da hamleler yaptığına tanıklık ediyoruz. Gelecek Partisi'ndeki istifa ve AKP'ye geçiş, DEVA'daki tartışmalar, İYİ Parti içindeki tartışmalar, hemen 31 Mart sonrası pardon 31 Mart diyorum, 28 Mayıs sonrası İYİ Parti'den istifalar ve AKP'ye bazı geçişlerde biz önümüzdeki günlerde bu tür bir trafiğin olacağını şimdiden söylememiz mümkün bence. Şimdi Erdoğan'ın şöyle bir politik hattı var. Yani konuyu dağıtmadan söyleyeyim.
<coughs> Pardon.
Ya bu hamle bile DEM içinde farklılaşmayı beraberinde getirebilir. İktidar çok uzunca bir süredir kutuplaştırıcı siyasetini muhalefet partileri ve muhalefet bloku üzerinde de uyguluyor. İktidar şunu görüyor, yani Türkiye'nin %50'si aslında kendisiyle uzunca bir süredir birlikte değil.
Evet.
Nitekim hem 28 Mayıs seçimlerinde hem de esas itibariyle 31 Mart yerel seçimlerinde bunun böyle olmadığını, hatta muhalefet eğiliminin, kendisini istemeyen eğilimin %50'nin çok üzerine çıktığına tanıklık etti. Bu nedenle de yapması gereken hamle muhalefet partilerini, muhalefet güçlerini, muhalefet bloğunu mümkün olduğu kadar kendi içinde tartıştırıp kendi içinde çözülmesinin önünü açmak. Bu hamlenin bir boyutunda böyle bir şey var ama diğeri esas itibariyle baktığımda ben bütün bu tartışmalardan bağımsız olarak ya <clears throat> Türkiye'nin silahı, şiddeti ve terörü konuşmaktan çıkması bütün Türkiye'nin hayrınadır. Yani bu işlerin bir biçimde bitmesi, bitecek olması, bitme potansiyelinin olması, olasılığı bile bence değerlidir. İktidar Abdullah Öcalan'a böyle bir çağrı yapmak istiyor. Tamam, temel politikası belli iktidarın. İktidar kendi belirlediği çizgiler içinde herkesin konuşmasını, herkesin ona göre itaat etmesini ve hizalanmasını istiyor. Burada bir sorun, bir tereddüt yok. Benim açımdan da bir tereddüt yok. İktidarın isteği anlamıyla. Ama Öcalan'ın böyle bir çağrı yapmasını istiyor. Bu görüşme bence şeyin önünü açacak. Yani bu tür bir çağrının önünü açacak gibi geliyor bana. Muhtemelen biz yeniden önümüzdeki yıl itibariyle 2025'te 21 Mart Nevroz'unda Abdullah Öcalan'ın...
Pardon. Bu arada özür dilerim. Şimdi öğrendim. İmralı'da görüşmeler başlamış. Ve Ömer, senden de rica ediyorum. İmralı görüşmeleri başladı diye bir KJ verelim. Devam et Necdet.
Evet, önemli bu. Yani önemli şöyle bir şey olacak. Yani bugünkü görüşmede hemen sonuç alınır mı emin değilim. Ben bu görüşmelerin bir iki tur daha devam edeceği. Daha önce çözüm sürecinin sonucunda Diyarbakır'da yapılan Nevroz kutlamasında olduğu gibi bu 2025 Nevroz kutlamasında da bir açıklamanın olabileceğini varsayıyorum. Silahın, terörün karşı bir açıklama dediğim gibi Türkiye açısından, Türkiye'deki 80 milyon, 86 milyon açısından dezavantajlı bir durum değil. İkinci boyut bu. Bir üçüncü boyut bence çok daha önemli. <clears throat> Suriye'de Şam'ın düşmesiyle birlikte, Esad'ın düşmesiyle birlikte Suriye daha önemli bir hale geldi ve bence Türkiye, Erdoğan ve Bahçeli için de geçerli bu.
Bölgede güçlerini arttırmaya çalışıyorlar. Erdoğan'ın dünden bu yana bir yeni Osmanlı hayali vardı. MHP açısından da baktığımızda MHP'de de o klasik bir takım söylemlerin önümüzdeki günlerde daha da artacağını varsayıyorum. Yani o nedir? İşte Kızıl Elma diye ifade ettikleri, Turan hayal diye ifade ettikleri kavramların önümüzdeki günlerde biraz daha kamuoyunda konuşulacağını varsayıyorum. Şimdi bölgede eğer istikrar istiyorsanız ki Suriye'de istikrarın olabilmesi için güçler dengesinin de buna evet diyor olabilmesi gerekiyor. HTŞ'den demokrat çıkarmaya çalışmak iktidarın şu anda yaptığı en önemli hamlelerden bir tanesi. Ama bölgede yalnızca Suriye için değil, Suriye, Irak, İran açısından baktığımızda da diğer en önemli güçlerden birisi Kürtler. Kürtler meselesinde Türkiye'nin Abdullah Öcalan üzerinden hesap ettiği bir şey var. Bu bütün Kürtleri etkileyecek ve belirleyecek bir açıklama olur mu? Kuşkusuz olmaz. Ama Türkiye bölgede ben söylemleri çok belirleyici olarak görmüyorum. Yani Erdoğan'ın YPG'ye yönelik söylemlerini, işte Kandil üzerinden sürekli en üst perdeden konuşmalarını şu anda çok belirleyici olduğunu görmüyorum. Bir biçimde Türkiye'yi yöneten Erdoğan, o anlamıyla da onun en önemli ortağı Bahçeli, Kürtlerin bölgede hamisi olmak istiyorlar. Hamisi olunduğunda ne olur? Hamisi olunduğunda bölgedeki ağırlığının artacağını biliyorlar. Ben bu görüşmenin bir üçüncü ayağının, ki en önemli ayağının ben bu olduğunu düşünenlerdenim. Böyle bir hamleye destek için arayışlar olduğu kanaatindeyim. Bölgede dengeler hiç şu anda konuşulduğu gibi bir zafer havasında sunulabilecek gelişmeler değil. Yani bölgede HTŞ diye, yani sonuçta cihatçı, selefi bir yapılanma tamam orta yerde ama bir denge oluşturulacaksa uluslararası güçlerle Kürt meselesinde bence yeni bir denge arayışı bu görüşmelerin arka planında öne çıkacak.
Toparlayalım Necdet'ciğim.
Cümlem şu olsun bu konuyu bitirirken, ben buradaki sürecin de Suriye'deki sürecin de Irak'taki süreç gibi ilerleyeceği kanaatindeyim.